Tezgahtakilerde bugün arzu mıknatıslarını ele alıyoruz.
Evet, çarpıcı bir başlık.
Neden o insanlar bize doğru çekiliyorlar da biz neden başkalarına doğru çekiliyoruz? Bunun temelinde eğer kime çekiliyorsak kendimizde eksik olan bir şey ya da kaybettiğimiz bir şeyi tamamlama ihtimali çok yüksek.
Bazen de ulaştık ona, arzu sönüyor. Arzu mıknatıslarının ne olduğunu konuşuyoruz ya.
Evet.
Bilinmeyene çekiliyoruz. Sonucunu bildiğiniz hiçbir filmi seyretmezsiniz.
O mıknatısları açıp kapayabiliyor olmak için, o mıknatısın büyüyerek var olabilmesi için de özgüven çalışmak anlamlı olabilir.
Başkalarına aşırı fedakar davranışlarda olanların mıknatısları zayıf çalışıyor. Mıknatıslarımız karşıdakine çalışmıyorsa zorlamaya gerek yok. Kutuplar tutmuyor demektir.
Aslında mükemmellik zaman zaman da bu mıknatıslıkta çok da ideal bir şey değil. O bütün sevimliliğinle, bütün hatalarınla da gözüktüğün zaman insanlara çekici gelebiliyorsun.